Arkadaşlarıyla kamp yapmaya giden Gökhan, arkadaşlarından ayrıldığı sırada ormanın derinliklerinde kaybolmuştur. Gökhan her ne yöne gitmeyi denediyse de arkadaşlarının yanına geri dönememiştir. Peki Gökhan evine gitmek için üstünden geçen kuşların yönünü mü, yakınında bulunan nehrin yönünü mü yoksa ormanın içerisindeki hayvanların gittiği yönü mü takip etmelidir? Gökhan evine gitmek için nehri takip etmelidir. Çünkü çok eski zamanlardan beri yerleşim yerleri su kenarlarına kurulmaktadır ve bu yolda Gökhan'ı şehre götürecektir. En yakın arkadaşınızla gittiğiniz kış tatilinin bir akşamında film izlemeye karar verdiniz. Filmin en heyecanlı yerinde ise elektrikler kesildi ve elektriklerin uzun süre geri gelmeyeceği bilgisi otel tarafından sizlere verildi. Siz bu haber sonrasında uyumaya karar verdiniz. Yakın arkadaşınızsa size kitabının az kaldığını ve kitabını bitirip öyle yatacağını söyledi. Buna fazlasıyla şaşırdınız. Çünkü tatil için geldiğiniz bu yerde herhangi bir elektrik kesintisinde kullanılabilecek herhangi bir ışık kaynağı yok. Peki arkadaşınız kitabını nasıl okuyacaktır? Bu nasıl mümkün olmaktadır? Arkadaşınız elektronik bir kitap okumaktadır ve telefonundan elektriğe ihtiyaç duymadan kitabını okuyacaktır. Şehir büyük bir kuraklık içerisindeydi. Uzun süredir yağması gereken yağmur istenildiği gibi yağmamıştı. Şehirdeki hayvanlar bu yüzden yiyecek bir şeyler bulmakta güçlük çekiyordu. Yemek arayan sincap, maymun ve kuş aynı anda bir Hindistan cevizi ağacı üzerinde unutulan fazlasıyla olgunlaşmış bir muz gördüler ve muza ulaşmak için birbirleriyle yarış içerisine girdiler. Peki bu hayvanlardan hangisi muza ilk ulaşır? Bu hayvanlardan hiçbiri muza ulaşamaz. Çünkü Hindistan cevizi ağacında muz yetişmemektedir ve hayvanlar sadece hayal görmektedir. Size verdiğimiz bu görseldeki gizlenmiş sayıyı bulabilir misiniz? Bu sayıyı bulabilmek için size verdiğimiz süre başladı. Bu görseldeki gizlenmiş sayı dört bin altı yüz on iki sayısıdır. Sırada bu kaleler var. Peki bu kalelerden hangisi diğerlerinden farklı olan kaledir? Farklı olan kaleyi bulabilir misiniz?
Farklı olan kaleyi sizler için gösterdik. Peki siz bu kaleyi bulabildiniz mi? Peki size verdiğimiz aşağıdaki bu görselde kaç kare bulunmaktadır? Kare sayısını bulabilmek için dilerseniz videomuzu kısa süreliğine durdurabilirsiniz. Süreniz başladı. Size verdiğimiz bu görselde on dört tane kare bulunmaktadır. Belirli mantığa göre oluşturulmuş şekillerin verildiği bu görselde dördü birbirine benzerken birisi diğerlerinden farklıdır. Peki siz diğerlerinden farklı olanı bulabilir misiniz? Diğerlerinden farklı olan şekil C şıkkındaki bu görseldir. Çünkü sadece bu şekilde çizgiler paralel değildir. Bu sorumuzdaysa sizlere farklı balıklar veriyoruz. Peki siz bu balıklar arasından birbirinin aynısı olan balığı bulabilir misiniz? Süreniz başladı. Birbirinin aynısı olan balıkları sizler için gösterdik. Peki kimler bu balıkları bulabildi? Sizlere bir takım emojiler vereceğiz. Peki bu emojilere bakarak hangi emojinin gerçek olmadığını, sahte olduğunu bulabilir misiniz? Sahte olan emoji bu robot emojisidir. Peki size verdiğimiz bu üç robottan hangisi diğerlerinden farklı olan robottur? Farklı olan robotu on saniye içerisinde bulabilir misiniz? Sizden bulmanızı istediğimiz diğerlerinden farklı olan robot sağdaki bu robottur. Farklı olan robotu bulmak oldukça kolay oldu, değil mi? Şimdi ise sizlere Caterpillar logolarını veriyoruz. Peki bu logolardan hangisi Caterpillar'ın gerçek logosudur? Bu logoyu bulabilir misiniz? Süreniz başladı. Caterpillar'ın gerçek olan logosu soldaki bu logodur.
Bu sorumuzdaki yavru ve anne ayıların gölgesi size verdiğimiz gölgelerden hangisi? Doğru olan gölgeyi bulabilmeniz için on saniyelik süreniz başladı. Sizden bulmanızı istediğimiz ayıların gölgesi sol ortadaki bu gölgedir. Sırada bu traktörler var. Peki bu görseldeki diğerlerinden farklı olan traktörü bulabilir misiniz? Süreniz başladı. Sizden bulmanızı istediğimiz diğerlerinden farklı olan traktör işte bu traktördür. Belirli mantığa göre kibrit çöpleriyle oluşturulmuş sayıların verildiği bu görselde sıradaki sayı hangi sayı olmalıdır? Sıradaki sayı bir sayısıdır. Kibrit çöplerinin birleşim yeri her sayıda birer sayı düşmektedir. Sırada yine kolay bir soru var. Peki bu emojilerin anlatmak istediği içeceği bulabilir misiniz? on saniyeniz başladı. Emojilerin anlatmak istediği içecek çikolatalı süttür. Geldik son sorumuza. Size verdiğimiz bu görselde farklı ailelere ait iki çocuk bulunmaktadır. Peki siz bu çocukları daha yakından inceleyerek hangi çocuğun ailesinin fakir olduğunu bulabilir misiniz? Süreniz başladı. Çocuklardan kimin ailesinin fakir olduğunu bulduysanız bu çocuğu yorumlar kısmından bizlerle paylaşmayı unutmayın.